Değerli izleyicilerimiz, Innsbruck özel turumuzda Schwaz'dayız. Schwaz'da Yiğit Market'in hemen önündeyiz. Yahya Bey burada, değerli babaları burada ve değerli izleyicilerimiz de burada. Bakalım, soracağız kendisine buradaki sunmuş olduğu hizmetlerden bize neler anlatacak. Yahya Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz öncelikle buraya kadar geldiğiniz için. İşletmemiz ve şahsım adına canı gönülden teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yahya Yiğit, 30 yaşında, 3 çocuk babasıyım, evliyim. 15 yıldır Avusturya'da ikamet ediyorum. 15 yıldır Schwaz'dayım. Schwaz'da zaten var olan bir yeri devralmış olduk.
Evet.
Schwaz'da yaşayan birisi olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bir hadisi olan insanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olanıdır hadisinde kendimize ilke edinerek Schwaz ve civarındaki insanlara hizmetin en iyisini, kalitenin en iyisini sunmaya gayret etmeye çalışıyoruz. 9 ayı geride bırakmış olduk. Bugün 9. ayın son günü. Elhamdülillah açmış olduğumuz, devralmış olduğumuz günden bugüne çıtayı her gün biraz daha yükseltiyoruz. Her gün yenilikler katarak halkımıza en güzel hizmeti sunmaya gayret ediyoruz. 9 aydır belki indirimsiz, aksiyonsuz bir hafta sonumuz geçmedi. Halkımız bizi bağrına bastı, teveccüh gösteriyor. Halkımız memnun, biz memnunuz. İnşallah biz burada gelip geçici değil, buraya kök salıp ve Schwaz halkı için elimizden gelenin en iyisini yapmaya gayret edeceğiz. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır.
Teşekkür ederiz. Peki burada sunmuş olduğunuz hizmetlerden de hemen kısaca bahsedelim.
Evet, burada sunmuş olduğumuz hizmetler taze sebze, meyvelerimiz günlük hem dışarıda tezgahımızda oluyor hem içeride tezgahımızda oluyor. Manav reyonumuz, kasap reyonumuz, tatlı reyonumuz olmakla birlikte aynı şekilde donmuş mamuller, her türlü hizmeti bakliyatından, etinden, kasap türünden geldiğinde A'dan Z'ye, aynı şekilde züccaciye, şu anda züccaciye bölümümüz çok büyüttük. Bayanların vazgeçemeyeceği, gördüğünde almadan geçemeyeceği ürünleri temin etmiş olduk. Buradayız. Bizi tercih eden halkımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz abi.
Hemen adresimizi de verelim izleyicilerimize. Yolu buraya düşenlere, burada olan izleyicilerimize.
Evet. Adresimiz Münchnerstraße 58, 6130 Schwaz. Schwaz'ın kalbi olan bir mekandayız. Hemen ana yol üstünde, ÖAMTC'nin tam karşısında yerimiz mevcuttur.
10-13 arabalık park yerimizle birlikte hafta içi, hafta sonu, haftanın 6 günü halkımıza hizmet vermeye gayret ediyoruz.
Yayınımıza hoş geldiniz.
Ben Muammer Öztürk, 30 yıldan beri Avusturya'dayım. Buraya açılmış olan yeni marketten biz de çok memnunuz. Çünkü marketin işletmesini tanıyoruz ve çok hijyenik olduğu için devamlı müşterisiyiz. Her türlü mamullerde aksiyon, istediğimiz gibi aksiyon yapılıyor. İstediğimiz mamullerde bulunma imkanımız var. İşletmeciye, Yiğit Market'e teşekkür ederiz.
Efendim, hemen sizi de tanıyalım yakından.
İsmim Yılmaz Akın. Yahya'nın kayınbabası olurum. Biraz genç duruyoruz. Market az önce Yahya'nın söylediği gibi metrekaresi yüksek. Buradaki insanlara hizmet ediyor. En önemlisi de temizlik. Ona çok dikkat ediliyor. Zaten içeri gerildiği zaman herhangi bir Avusturyalı'ya da sorduğunuz zaman buranın temiz olduğu yönünde ilk söylenti bu şekilde. Ona çok dikkat ediliyor. Mallar zaten genelde Türkiye'den geliyor tırlarla. Durum böyle.
Teşekkür ederiz efendim.
Önemli olan müşterilerin burada beğenmesi ve onların görüşleri bana göre. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz gerçekten bizi konuk misafirperverliğinizle ağırladığınız için. Programımız değerli izleyicilerimiz Yiğit Süpermarket'ten Sivas'tan devam ediyor.